Evet arkadaşlar. Kanalımız izleyicilerinden Faik Büyükkayaer kardeşimiz bizi kanalımızda Ibılı'yı görmüş. Ibılı kardeşimizin de. Selamünaleyküm Ibılı, ne yapıyorsun? Nasılsın kardeşim?
İyi.
Kaza yapmışsın, geçmiş olsun.
Sağ olun işte.
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Ibılı kardeşimiz çöpten toplayıp oradan geçiniyordu. Çok temiz bir arkadaşımız. Bizim de Faik Kayaer, Büyükkayaer kardeşimiz Ibılı'yı şeyde görmüş. Bizim kanalımızda izlemiş. Ve ona bir yardım parası gönderdi. Allah bin kere razı olsun. Onu ben şimdi Ibılı kardeşime teslim ediyorum. 1000 lira gönderdi. Ibılı kardeşim, şunu bir say. Say onu, say. Say kardeşim. 2, 4, 6, 8, 10. Tamam kardeşim, cebine bir koy kardeşim, onu bir göreyim. Ha. Bunu Ankara'dan lokantacı Faik Büyükkayaer kardeşimiz gönderdi.
Sağ ol.
Bir şey diyorum, bir Allah razı olsun de, bir dua et.
Olsun.
Tamam mı? Seni kanalımızda görmüş.
He.
Ha.
Akraba akraba.
Sana bir yardım işte, akrabanız da oluyormuş he.
Tamam Sağ ol enişte.
Çokça da selam söyle dedi. Aldın, kabul ettin mi?
He?
Aldın, kabul ettin mi?
Aldım, kabul ettim enişte.
Tamam, Allah razı olsun ikinizden de.
olun.
Hadi.
Evet, tamam.
Sana da çokça geçmiş olsun.
Tamam enişte.
Arkadaşlar, Ibılı kardeşimize yardım etmek isteyenler, bak gördüğünüz gibi kaza geçirdi. Çöpten topladıklarıyla geçiniyordu. Yalnız yaşıyor. Anası babası kimsesi yok. Bakanı edeni. Arkadaşlar, yardım ederseniz Ibılı kardeşimize ufak da olsa elinizden gönlünüzden ne koparsa Allah sizden bin kere razı olsun. Hadi görüşürüz.
Sağ olun usta.
Görüşürüz. Sağ olasın kardeşim.
Çay ne?